Akıllı Para devam ediyor. Bu bölümde Tera Brokers analisti Oğuzhan Akbulut'la birlikteyiz. Borsa İstanbul'da e, öne çıkan hisselere bakacağız. Onların performansına ve bu performansı etkileyen haber akışına. E, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi sizin e, bana gönderdiğiniz notlardan görüyorum ki bugün enerji, traktör, e, cam sektörlerini konuşacağız.
Evet, evet. Hı hı.
Enerji özellikle ve traktör tarafı çok önemli. Borsa İstanbul içerisinde de epeydir uzun zamandır konuştuğumuz hisseleri barındırıyor bu sektörler.
Hı hı. Evet.
E, performansları var. Gelin isterseniz enerji tarafıyla, daha doğrusu Tüpraş'la başlayalım. Şimdi bir E P D K'nın tavan fiyat uygulamasından söz ediyoruz. Bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Ee, çok yakın bir gündem. Diğer yandan yine Tüpraş tarafında e, rafineri marjında bir e, sabitleme, yüzde bire sabitlenmesi olayı var.
Evet, kesinlikle.
Şimdi bu hem e, akaryakıt sektörünü hem rafineri işini doğrudan etkileyen bir bir gelişme.
Hı hı.
E, E P D K tarafı da, rafineri marjı tarafı da. Şimdi bunlar ne kadar fiyatlara yansıdı, bir kere onu sormak isterim size.
Hı hı.
Eğer hala yansıyacak yeri varsa nasıl, ne şekilde, ne miktarda yansıyacaktır?
Hı hı. Cevaplamaya çalışayım. Ee, öncelikle E P D K'nın bu kararı resmi gazetede yayına girmesiyle birlikte Cuma günü girmişti.
Hı hı.
Ee, akaryakıtlarda yaklaşık on dört kuruşluk bir indirime neden oldu. Şu anda e, üç günde bir aşağı yukarı fiyat yeniden sabitlenerek e, ayarlanacak akaryakıt fiyatları. E, beş sıfır yediden şu an akaryakıt e, benzin alabiliyoruz ve dört kırk ikiden motorin alabiliyoruz. E, bunun tabii ki başlıca e, şeyi akaryakıt dağıtım şirketlerine negatif etkisi.
Hı hı.
Ee, burada şuna değinmek istiyorum. Ee, Tüpraş bu e, durumdan hem rafineri marjının yüzde bire sabitlenmesiyle, önceki durum yüzde iki idi, hem de OPET'ten akaryakıt dağıtım işine olumsuz etkilenmesiyle en olumsuz etkilenecek olan şirketti.
Hı hı.
Ee, nitekim bu oldukça fiyatlara yansıdı. Bu e, BIST'teki son çıkışa kadar oldukça değer kaybetti ve fiyatlara yansımıştı. Fakat e, resmi gazetede bu yayına girdikten sonra geçerlilik süresi iki ay.
Hı hı.
Ama iki aydan sonra da ben devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, daha önce de uygulanmış bu ve daha önce de e, devam edilmiş, iki aylık süre devam ettirilmiş. Daha önce de iki bin sekiz krizinin çıkışında hem Brent'in hızlı çıkışı hem de e, kurdaki hareket, ikisinin birlikte bir çift etkisi vardı ve bununla mücadele ediliyordu. Bu sefer Brent'in bir etkisi yok.
Hı hı.
Brent zaten oldukça alt seviyelerde, fakat kurun bir e, etkisi var. Kur e, bu ülkemizdeki e, siyasi durum düzeldikten sonra, ekonomi tekrar yatıştıktan sonra umuyorum ki e, iki on beşlere, o seviyelerin altına gelirse ancak E P D K e, bu kararını uzatmaktan vazgeçebilir. Aksi takdirde ben e, iki aylık süreyi uzatacağını ve etkin devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu şekilde uzatılacağının etkisi sanırım fiyatlara henüz yansımadı. E, ben o şekilde görüyorum. E, Tüpraş açısından bir kısa devam etmem gerekirse, e, Tüpraş'ın e, bu negatifin dışında iki tane de pozitif e, bana göre e, etkilenebileceği durum var önümüzdeki haftalarda ve aylarda.
Hı hı.
Ee, İran tarafında e, daha düşük e, uc-, e, fiyatla bir petrol alma, e, crude oil alma e, imkanı var. Tabii ki bu e, İran'ın yaptığı müzakerelerin olumlu sonuçlanmasıyla direkt alakalı. E, bu noktadaki her pozitif gelişme olumlu etkileyecektir. Yakın zamanda da Viyana bir konferans vardı ve e, yani diyorum yirmi Ocak'ta başlayan altı aylık yaptırım süresi yirmi Temmuz'da tamamlanacak ve yirmi Temmuz'da e, İran'ın göstereceği aşamaya göre, gösterdiği efora göre bu bir tekrar tekrar altı ay uzatılmak üzere değerlendirmeye alınacak.
Evet.
E, zaten Tüpraş'ın e, bize aktardığı bilgi de ikinci altı ayda daha yüksek miktarda İran'dan e, ham petrol alınabileceği konusunda. E, bir diğer konuda bildiğiniz gibi bir rekabet kurulu cezası vardı.
Hı hı.
E, bu noktada e, biz analistlere e, bir yatırımcı sunumu yapıldı e, hemen arkasından ve orada bazı maddeler yer aldı. E, örneğin benzer durumların Avrupa'da, dünyada e, üç yıllık, dört yıllık uzun bir perspektifte incelendiği, bu durumun iki ay sürdüğü, e, bahsedilen zamanda, referans gösterilen zamanda Tüpraş'ın zarar ettiği e, gibi üç dört tane önemli madde e, sunuldu.
Hı hı.
E, mesela e, monopol olması gerektiği e, vesaire gibi önemli maddeler vardı. Bunların çoğunluğunun kısmen karşıladığı veya karşılamadığını biz gördük. Dolayısıyla hani bize e, aktarılan e, sunum e, hani tatmin edilir şekildeydi.
Hı hı.
E, Rekabet Kurulu'na yapılacak bir itiraz olacak muhtemelen. Şirket bu şekilde açıkladı e, detaylı e, kararın açısından, arkasından. E, bu da eğer pozitif bir şey olursa, şu anda zaten hisse fiyatına yansımış bir şey negatifi, ama pozitif olursa ekstradan hisse performansını destekleyebilecek bir şey.
Hı hı.
E, Tüpraş'ı bu şekilde ve akaryakıt sektörünü şey yapabilirim, özetleyebilirim.
Peki kur, E P D K'nın düzenlemesi, rafineri tarafında marjın yüzde birle sabitlenmesi ve diğer rekabet kuruluyla ilgili kararın muhte-, bundan sonraki muhtemel olumlu kararı bir kenara bırakacak olursak ilk karar gelmesiyle bütün bu ne-, tablonun negatif tarafında olanlar ne kadar etkiledi hisse performansını?
Hı hı. Evet, evet. Evet, e, hı hı.
Bundan sonraki dönemde siz diğer yöndeki etkiyi ne kadar oranda bekliyorsunuz?
Evet, şimdi e, borsadaki hisselere bakalım.
Hı hı.
E, Petrol Ofisi halka açıklığı düşük. O yüzden e, fazla etkisini hani referans almamak lazım. Onun dışında Turkas'ın akaryakıt dağıtım işi e, holding olduğu için, enerji holding olduğu için belli bir kısmını içeriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, o da yüzde yüz etkilendi diyemeyiz. E, hani böyle yüzde beşlik, onluk inanılmaz düşüşlerde karşılaşmadı. E, Tüpraş'ta biz e, etkiyi şu şekilde hesapladık. iki aylık etkisi e, dizel satışlarındaki e, şeye göre, satış e, hacmine göre iki bin on üç yılındaki e, yirmi milyon T L her iki ayda e, dizel satışlarından bir eksisinin olduğu.
Hı hı.
Bunun dışında benzin satışlarından daha çok yurt dışına sattığı için bu benzini daha sınırlı olacağı, her iki ayda beş milyon e, T L civarında bir eksi olacağı. Dolayısıyla her uzanan zamanda, her iki aylık uzatmada e, finansal performansı yirmi beş milyon T L civarında negatif etkileyeceği gibi bir şey e, öngördük.
Hı hı.
Hı hı.
Peki biraz da traktör tarafına bakalım mı? Orada da tıpkı bu E P D K'nın tavan fiyat uygulaması kadar kritik, sektörü etkileyen e, ve bir süredir de konuştuğumuz bu hurda teşviki meselesi var.
Tabii. Hı hı. Evet.
Şimdi bu devreye girmiş bir şey değil ama beklentiler dahilinde olan bir şey.
Kesinlikle. Hı hı.
E, bekleniyor. Ne zaman siz, e, bir kere siz de bekliyor musunuz? İkincisi ne zaman bekliyorsunuz? Ne zaman bu devreye girer ve nasıl etki eder?
Evet. Hı hı. Şimdi beklememek elde değil çünkü yedi yüz bin adetin üzerinde bir yirmi beş yıl ömrünü tamamlamış, mekanik ömrünü tamamlamış olarak sınıflandırılıyor.
Hı hı.
Traktör var. Bunların e, belki tamamı kullanılmıyor. Bazıları yatar pozisyonda fakat traktör parkında yer alıyor. Fakat e, onda birinin bile, yirmi beşte birinin bile kullanıldığı varsayımıyla çok ciddi bir rakam ve ekonomiye çok ciddi eksisi var. Şimdi biz e, aslına bakarsanız geniş bir araştırma yaptık. Tarım fuarlarına gittik, şirket temsilcileriyle konuştuk, e, bir nabzı yokladık.
Hı hı.
E, sektördeki e, halka açık iki şirket Türk Traktör ve TÜMOSAN'a sorduk. E, buradan görüşler aldık ve kendi yorumumuzu şimdi aktarmaya çalışacağım.
Hı hı.
E, öncelikle çok kısa e, şunu aktarayım. E, sektördeki ufak gelişmeler iki bin on altıdan itibaren A B emisyon şartlarına göre yeni motor teknolojisine geçilecek.
Hı hı.
Aslında hurda teşvikiyle direkt alakalı bir konu. Bunun için bahsediyorum.
Hı hı.
yetmiş beş beygirlik traktörlere kadar olan traktörlerde şu an Stage üç kullanılıyor. Stage üç B kullanılacak. yetmiş beş beygir üstünde de e, dördüncü nesil traktörlere geçilecek. Bunların ekstra bir maliyeti olacak. E, beş bin lira, altı bin lira civarında tahmin edilebilir. E, maksimum olarak söylüyorum bunu. Ee, Şimdi hurda teşvikinin böyle bir maliyetin geldikten sonra yapılması çiftçinin üstüne ekstra bir yük koyacaktır. Dolayısıyla bizim baz senaryomuz eğer hurda teşviki olacaksa erken olmasının daha faydalı olacağı. Ee, o da şundan dolayı Tarmak bir'in e, raporları var. E, ekonomiye bu e, yedi yüz bin adet traktörün, bu mekanik ömrü geçmiş traktörlerin maliyeti. E, her biri yıllık on bir bin T L ekonomiye negatif katkısı var. Bunun altı bin T L'si iş gücü kaybından geliyor.
Hı hı.
Çünkü e, verimli çalışmıyor bu traktörler. O şekilde özetleyebiliriz. beş bin T L'si de yakıt ve onarımdan geliyor. Malum yakıt ve onarım da e, ithal daha çok. E, yedek parça dediğimiz şey daha çok yurt dışından gelir. E, yakıt da zaten e, ithal ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da cari açımıza bir katkıda bulunuyor. Dolayısıyla ekonomik performans açısından düşünürsek e, otoriteler de bunu e, bir an önce eğer devreye koyarsa daha fazla verim alır diye düşünüyorum. Çünkü şu şekilde e, konu biraz da hurda teşvikinden yararlanacak yirmi beş yıl mekanik ömrünü tamamlamış traktörü elinde tutan çiftçi zaten gelir durumu çok iyi olmayan çiftçi. Yani küçük arazileri olan, daha çok elli, altmış, yetmiş beygirlik traktörler, bahçe sınıf traktörler kullananlar e, daha çok bu sınıf.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, kırk bin, elli bin T L'lik e, fiyatlar olan bu traktörlerde e, on bin civarında bir, e, daha önce Tarım Akbir'in raporlarında bu şekilde on bin lira civarında bir hurda teşviki gelirse e, gerçekten satışları önemli ölçüde yukarı taşıyabilecek bir faktör.
Ne ölçüde taşıyabilir? Yani orada bir yüzdeden bahsetmek mümkün mü?
Hı hı. Tabii mümkün aslına bakarsanız. E, Tarım Akbir'in raporunda da bir şey var. Ben kendi beklentimi paylaşayım.
Hı hı.
Şu anda pazar elli elli beş bin bandında düşünebilir. Son iki senedir öyle. iki bin on birde bir zirvemiz vardı altmış bin üstünde.
Hı hı.
Ondan önce de sonra da iki yıl elli elli beş bin bandında. Ee, biz altmış beş bin e, belki bir miktar daha üstüne taşıyabileceğini düşünüyoruz. Özellikle hemen çıkarsa.
Hı hı.
E, çünkü hemen çıkarsa bu dördüncü nesil traktörlere geçileceği malum daha fazla bir maliyet olacak.
Hı hı.
E, çiftçiler daha düşük maliyetle bunu e, değerlendirmek isteyecektir. E, az önce bahsetmiştim on bin, on bir bin lira her bir traktör için e, kayıp olan e, maliyet. E, şöyle düşünürsek yılda on bin adet traktörün yenilenmesi demek ekonomiye yüz bin T L'lik bir pozitif katkı demek. Tüm traktör e, hurda teşviki kapsamı altında altı yedi senelik bir e, şey muhtemelen düşünülüyor. Hep bu şekilde konuşuluyor veya daha yüksek. E, yüz bin, e, bir milyon T, bir milyar T L'ye yakın bir e, ekonomiye katkı olabilir. Kaybı önleyebiliriz en azından. E, ithal e, cari açımızda bu, bu şekilde katkıda bulunabilir. Çünkü e, önemli bir faktör olur gerçekten.
Hı hı. Karlılıklar anlamında bir etkisi olur mu bu sürecin? Çünkü özellikle içinde bulunduğumuz ortamda kur seviyelerinde baktığımız zaman evet gelirler artacak ama karlılıklara da benzer bir etkiyi yapacak mı?
Şöyle olur. Aha. Aha. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Şöyle ölçek ekonomisi hakkı, e, açısından bakarsak mutlaka olur. Şimdi iki tane e, şirket var demiştik.
Hı hı.
Bir tanesi TÜMOSAN. TÜMOSAN zaten yüzde altmış civarında bir kapasite kullanımı oranıyla çalışıyor. E, en son iki bin on üç senesinde e, kendi rekorunu kırdı. dokuz bin üç yüz adet üretti. Fakat yine de yüzde altmış üç oranında on beş bin adete kadar e, kapasitesi destekliyor üretimi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bir hurda teşviki durumunda o kapasiteden bir e, daha iyi kullanarak hem karlılığını arttırmak e, durumunda olur. Hem de e, TÜMOSAN satışlarında daha çok yüksek beygirli traktörlere odaklanmış bir şirket. E, düşük traktör, düşük beygirli traktörlerle de e, satış adetini arttırarak e, o şekilde de bir ekstra fayda e, sağlayabilir.
Hı hı.
E, bu şekilde bir şey olabilir.
Peki bu noktada BIST yüzde bankacılık endeksinin yüzde altıyı geçtiğini, yani oradaki primin, onu da söylemek lazım.
Hı hı.
Ee, Borsa İstanbul'da zaten primler devam ediyor. Özellikle bankacılık endeksi tarafında yüzde altıyı da geçmiş bir tablo prim görmekteyiz. Ee, bankacılık sektörünü tabii çok konuşuyoruz Borsa İstanbul içerisinde ama bu yıl bilhassa e, hisse, hisseler tarafına yakından baktığımız zaman öne çıkan bazı hisseler vardı.
Evet.
Ya da çok belirsiz ortamda hangilerini seçmeliyiz, nasıl okumalıyız gibi konuşurken temettü veren hisseleri özellikle bu yıl konuşuyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Bizim bahsettiğimiz şimdi Türk Traktör ve TÜMOSAN bu hisselerden ikisi.
Hı hı.
Ee, bir bu tarafta e, Yatırımcı neyle karşılaşacak, nasıl bir e, ya da ne, ne tür bir vaatte bulunuyor? Hem her iki şirket için bakalım hem de e, başka şirketler de var temettü tarafında.
Evet. Hı hı.
Onları da biraz detaylı inceleyebiliriz herhalde.
Tabii. Ee, Türk Traktör oldukça cazip bir temettü verimliliği açıkladı zaten. Hı hı. Bu ayın son gününde dağıtacak, e, pazartesi günü. E, yüzde onun üzerinde bir temettü verimliliği var şu anki fiyatına göre. Ee, öte yandan TÜMOSAN'da e, daha önce verdiği bilgiler açısından şunu söyleyebilirim. E, yüksek bir temettü ödemeyi planlıyor. Karının yüzde seksen veya muhtemelen biraz daha üzerinde bir rakamı dağıtabilir. O şekilde de bir halka arz sırasında e, bir taahhütü vardı zaten. Yani taahhüt gibi söz gibi demeyelim ama bir temennisi vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da yüzde sekizin üstünde dokuza yakın bir temettü verimliliği anlamına geliyor. Yatırımcı için oldukça cazip olabilir. Bunun dışında şu ana kadar açıklanan en yükseklerden e, Doğaç ve Asuzu var. E, o, o da yüzde onların üzerinde oldukça iki cazip hisse.
Hı hı.
Turkcell e, öderse eminim çok yüksek ödeyecektir.
Hı hı.
Çünkü üç senedir ödemiyor. Bunun dışında e, devamlı ödeyenlerden Türk Telekom yine cazip bir e, rakam açıkladı.
Çimento şirketlerinden bahsediyorduk, değil mi?
Çimento şirketleri kesinlikle aynen e, çok yüksek oranlar açıkladı. Çimento şirketleri de e, Çimsa mesela cazip bir oran açıkladı. E, yani gerçekten eğer temettü e, hisseleri böyle ekonominin e, daralma eğilimine girdiği, e, siyasi ve diğer risklerin olduğu e, ortamda her zaman öne çıkar. E, şu dönemde de kesinlikle, kesinlikle yine öne çıkabilir diye düşünüyorum ben.
Evet, biraz can simidi gibi şu dönemde herhalde, değil mi yatırımcı açısından? Peki Borsa İstanbul'la ilgili beklentinizi de almak isterim aslında.
Hı hı.
Bugünkü tablo hakikaten seçim öncesinde gördüğümüz e, güzel yükselişlerden bir tanesini yaşıyor.
Evet.
altmış yedi bin üzerinde endeks şu an itibariyle.
Evet. Hı hı.
Az önce söyledim, bankacılık endeksinin e, önderliğinde yukarı yönlü bir hareket var.
Evet.
E, şimdi bankacılık hisseleri bir tarafta, sanayi tarafı diğer tarafta.
Hı hı.
İşte az önce senin, sizinle de bahsettiğimiz temettü veren hisseler gibi böyle seçtiğimiz, ayrı bir yere koyduğumuz hisseler oldu. Ama genel olarak çok e, yatırımcı açısından net de bir tablo yok ortamda.
Evet.
Siz Tera Brokers olarak nasıl öngörüyorsunuz BIST yüzdeki bu performansı seçim sonrasında bilhassa e, nasıl şekilleneceğini?
Hı hı. Ee, seçim dönemine kadar şimdi dün bir aslında tetikleyen bir olay oldu belki de diyebiliriz.
Evet.
Ee, bir karar, Merkez Bankası'nın bir kararı oldu ee, malumunuz.
Merkez Bankası'nın hı hı.
Onun üzerine banka hisselerinde bir hareket başlamıştı zaten. O hareket bugün devam ediyor ama bunu sırf ona bağlamak e, doğru değil. Belki de bir miktar artık seçim sonrası senaryo satın alınmaya başlıyor diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Ee, belki bir miktar istikrar satın alıyor, alınıyor diye düşünebiliriz. Belki çok fazla e, cezalandırıldı piyasa diye düşünebiliriz. E, zaten altmış binler e, hani Türkiye'nin e, hak ettiği seviyeler değil. Benzerlerimize bakarsak gelişmekte olan ülkelere oldukça iskontoluyduk. Bu seviye şu an kapanıyor.
Hı hı.
E, yetmiş bin seviyesine gelene kadar devam etmesi mümkün. Çünkü o seviyede ancak e, benzerlerimizle farkımız kapanıyor. Ondan sonrası artık Türkiye'nin istikrarına ve ekonomik durumuna bağlı olacak. Ee,
Seçim sonrasında e, piyasaların şu anda fiyatladığı pozitif e, atmosfer, yani bu riskin bir nebze de olsa ortadan kalktığını, belirsizliğin e, ya da en azından siyasi risk priminin bu kadar yüksek olmadığı bir dönemi öngörüyorsak eğer, yetmiş binleri e, görecek midir BIST yüz?
hı hı. Hı hı.
Yani bu yükseliş nereye kadar e, devam edebilir?
Hı hı. Aslına bakarsanız hani seviye belirtmek çok doğru değil ama e, altmış sekiz bin yetmiş iki bin civarları e, bizim artık yavaş yavaş e, riskimizi de göze alırsanız, ülke riskimizi de göze alırsanız pahalılaşmaya başladığımız ve artık e, en azından benzerlerimizle berabere konuma geldiğimiz seviye olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla o noktadan sonra tekrar e, ufak tefek çıkışlar olabilir. Şu noktada hacim çok hacim, yani şu bugüne kadar çok hacimli bir şey de görmedik. Yine bugün de e, çok inanılmaz hacimli değil.
Evet. Bugün bile yine iki milyon e, civarında, üç değil iki, hatta hafta başından bu yana bir buçuk ikinin üzerine çıkmayan son derece hacimsiz bir borsa.
Aynen öyle, iki üç milyon civar, milyar civarında. Hı hı. Evet. Birin, evet.
Aslında o da bir sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Evet, endekste yukarı yönlü hareket devam ediyor ama işlem hacmi de aynı paralelde artacak mı?
Hı hı.
Mesela önümüzdeki dönem için merak ettiklerimizden biri de bu.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Biz yabancı girişini takip ediyoruz. Tabii bu veriler e, var, dönemsel veriler e, T C M B'de açıklanıyor.
Elbette.
E, özellikle bu haftaki girişte yabancının payını anlamak açısından